Şimdi size gümüş konusunu konuşacağım. Şimdi gümüş kemerde mesela Arap kesimleri genellikle çok kullanıyor. Bunlarda kararma şikayeti çok geliyor bize. Halbuki bunlarda kararma gümüş orijinali her zaman kararır. Gümüş hiçbir şekilde kararmayacak diye bir kayda yok. Gümüş, alkol, parfüm bu tür şeyler değdiği zaman ter, değdiği zaman renk kararma yapar. Ama hiçbir şekilde üzülmeyin. Bunların parlatma şekli yok. Benim kemerim taşlı diye parlatılmaz diye bir kayda yok. Bunların bütün taşları sökülüp ateşe vuruluyor. Ondan sonra parlatılıyor. Nasıl ki gümüşlüden yeni aldığınız şekilde yapılıp size geri veriliyor. Bunu ne zaman ki parfüm veya ter vesaire her türlü şeyler değmedik sürece bu çok uzun şekilde gider. Gümüş, orijinal gümüş her zaman kararır. Ama bunları şu şekilde şu an kararmış bir şekilde kemer bize gelmiş. Bunların taşı sökülüp aynı şekilde parlatılıp bir de taşlar takılıp teslim edilecektir. Hiçbir şekilde gümüşüm var, tadilat yapılmaz, kaynak yapılmaz veya parlatılmaz demeyin. Bunları nasıl ki gümüşlüden sıfır niyetine alıyorsanız aynı şekilde tadilatını yapıp size teslim edebiliriz. Şimdi size tamir konusunda bahsedeceğim. Çok müşterilerimiz mesela kırılan yüzükler veya takılar fark etmiyor, her türlü takılar. Bunlar kırıldığı zaman veya imalatından mesela yapıldığı zaman sorunlar oluştuğu zaman çok şekilde mesela huzursuz olan insanlarımız var veya satma veya atma peşinde olan insanlarımız var. Bunun için hiçbir şekilde kesinlikle atmayın. Bizim tamirat yaptığımız şekilde yaptığımız hiçbir şekilde mesela tadilatı yaptığımız hiçbir şey hiçbir şekilde belli etmiyor. Orijinal şekilde yine yapılıyor. Bunun yüzünden mesela ben size şimdi mesela kırılan bir yüzük var. Bunu göstereceğim. Mesela bu bir kırılmış bir yüzük ve kirlenmiş, bir de eğilmiş. Biz bunu şimdi tadilatını yapıp ve hiçbir şekilde belli etmeyecek şekilde bunu tamiratını yapacağız. Ama kesinlikle kesinlikle tamirat olan eşyaları üzülüp atmayın. Bunların bütün her şekilde tamiratı yapılıyor. Şu an bunu yaptığımız işlem bu bir altın, yani bildiğimiz bizim altınlara eritip kaynak yaptığımız şey. Yani kırıldığı zaman bile yapılacak olan işlem hiçbir şekilde gramı gitmiyor. Yine aynı şekilde altın üzerine eklenip kaynak oluyor.
Şu an içerisine bastırdığınız beyaz cisim ne?
O beyaz cisim altının kaynağını sulandıran bir şey. Yani onu kaynak yaparken mesela bu şu anki elime aldığım altın parçasını o şekilde kaynak edemiyorum. Ama o sulandırıyor altını, eritiyor üstlerini. Rengini açan tuzdur bu.
Peki tadilatı çok bir maliyete tekabül ediyor mu?
Hayır, çok ucuz şekilde yapılıyor. Urfa'da tamirat konusunda çok ucuz bir şekilde yapıldığı için yani kimse korkmasın, işte ben bunu yaptığım zaman bayağı masraf gidecek şekilde hiçbir alakası yok. Yani bizim tamirat yaptığımız işlem çok ucuz şekilde yapılıyor. Yani hiç kimse demesin yok imalatı yapacağıma gidip satayım. Hiçbir şekilde satmayı bir düşünmesinler. Çünkü tamiratını yaptığı zaman daha şekilde yine aynı yüzüğün sağlamlığı şekilde kullanabilir.
Evet. Peki tadilat her yerde yapılır mı?
Her yerde yapılmaz. Hani her yerde bu işi yapan olabilir ama herkes bu işi temiz yapamaz. Yani kaynağını düzgün yapamayan insan var. Belki de müşterilerimiz bu yüzden mesela korkuyor yaptırmaya ama bunu bilen kişiye götürdüğün zaman gerçekten çok güzel ustalar var mesela. Yani çok sağlam yapıldıktan sonra hiçbir şekilde gerekirse yeni yapılan yüzüklerden daha sağlam yapan ustalar var.